82'ye geliyorum. İsrail'in Lübnan'ı işgali.
Evet, 1982 Mayıs sonu ben Paris'te Sipa Press'te çalışıyorum.
Evet.
Çok yakın arkadaşım var, Reza Degati. Kendisi National Geographic'in en iyi fotoğrafçılarından biri.
Evet.
Reza dedi ki ben dedi Lübnan'a gidiyorum Coşkun dedi. Ne için dedi, İsrail saldıracak dedi. Haber aldım. İsrail ordusu saldıracak. Ben de geleyim dedim. Git dedi Gökşin'le konuş, Gökşin Sipahioğlu'yla. Gökşin abiye gittim. Dedi ki vallahi senin aynı tarihlerde Süha Özgermi'nin İzmir'de Miss Universe diye bir güzellik yarışması var. Onu takip etmen lazım dedi. Ben de dedim ki abi takip etmezsem ne olur? Hemen böyle bir kağıdı uzattı bana. İstifanı yaz dedi.
Ha.
Ben istifamı yazdım Sipa Press'ten. Staff fotoğrafçı Coşkun Aral ayrıldı. Gökşin abi beni yanına çağırdı. Alnımdan öptü. Aferin dedi. Yapman gerekeni yaptın dedi. Bana Beyrut'a gidiş biletimi aldı. Ben Beyrut'a uçtum ama uçak Beyrut'a inemedi. Havaalanında turu attı. Larnaka'ya indi.
Oo.
Düşünebiliyor musun? Yıl 1982. Larnaka Havaalanı'na bir dolu uçak gazeteci iniyor. Sıra bana geldiğinde böyle pasaportuma bakıyorlar, bana bakıyorlar. Hemen telsizler çalışıyor. Beni aldılar, enterne ettiler. Niye geldin casus diye. Neyse bir sorgulama. Bir gece bir iskemle üzerinde bekledim. Ertesi sabah beni bir şeyle gemiye bindirdiler. Bir Ermeni gemisi. Onunla Cunye limanına gönderdiler.
Ha, yakın. Yakın.
Gitti karşı, yani 6-7 saat sürüyor ama yakın. Neyse indim. Beyrut'a bir gittim. Reza'yı arıyorum. Meşhur bir otel var. Commodore Oteli. Şu anda Swiss Otel. Oraya bir gittim. Dünyanın en baba fotoğrafçıları. Düşün kim var mesela senin tanıyacağın. Donald McQueen orada mesela. Catherine Leroy. Eddie Adams meşhur. O Viet Cong'u çeken adam. Hepsi orada. Otele sordum resepsiyonda oda var mı? Yok dediler. Kaç para dedim? 700 dolardan başlıyor dediler. Ulan benim cebimde 500 dolar var. Reza'yı soruşturdum. Bizim Reza. Dediler ki 3 blok ötede bir Filistinlinin şantiyesinde yatıyor. Sabahtan çok erken saat. Gittim ben, baktım Reza daha yeni işte çayını koymuş. Michel'e gidecekmiş. Su bulmuş bir yerden çay yapıyor. İşte bir de onların böyle kuru ekmekleri var. Kâk derler Lübnanların. Almış. Coşkun dedi koy dedi sen de buraya bir uyku tulumu atla beraber yatarız dedi.